Arkadaşlar, bugün sizlere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun adliyede verdiği ifade ve hakkındaki suçlamalarla ilgili gelişmeleri anlatacağım. Konuyu tarafsız ve anlaşılır bir dille ele alacağız. Yorumlarımızı da ekleyerek olayın iç yüzünü değerlendireceğiz. Öncelikle olayın başlangıcına bakalım. İmamoğlu, hakkında yürütülen iki ayrı soruşturma kapsamında İstanbul Adliyesi'nde ifade verdi. Peki, neyle suçlanıyor? Dört temel suçlama var. Tehdit, hakaret, görevli bir kişiyi hedef göstermek ve adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs. Bu suçlamalar nereden çıktı derseniz, ilk olarak yirmi Ocak'ta düzenlenen yargının siyasallaşması panelinde yaptığı konuşma dikkat çekiyor. İmamoğlu, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'i eleştirerek, yargının siyasi bir tavır takındığını iddia etti. Savcı Gürlek ve ailesini tehdit ettiği iddiasıyla hakkında bir soruşturma başlatıldı. Bunun yanı sıra, C H P'li belediyelere açılan davalarda bilirkişilik yapan bir isme yönelik açıklamalar da ikinci soruşturmanın konusunu oluşturdu. İmamoğlu, bu arkadaşa nedense hep C H P belediyesi dosyası düşüyor. Şişli, Sarıyer, Maltepe, Küçükçekmece, sekiz binden fazla bilirkişi varken neden hep Satılmış Bey seçiliyor? Diyerek bilirkişiyi hedef göstermekle suçlandı. Adalet mekanizmasında belirli kişilere yönelik imalarda bulunmak, hukuki açıdan sıkıntılı bir durum oluşturabilir mi? İşte bu noktada tartışmalar başlıyor. Gelelim İmamoğlu'nun savunmasına. Kendisi, verdiği ifadede tüm suçlamaları reddederek, sözlerinin tehdit içermediğini ve anayasal bir hak olan ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmesi gerektiğini söyledi. İfade özgürlüğü, demokrasinin temel taşlarından biri. Ancak bu özgürlüğün sınırları var mı? Nerede bitiyor? İşte bu, hukukçuların da sıkça tartıştığı bir konu. Adliye önünde toplanan C H P'liler de bu süreci yakından takip etti. Hatta Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da İmamoğlu'na destek için adliyeye geldi. Polis geniş güvenlik önlemleri aldı. Zaman zaman gerginlikler yaşandı. Yani konu sadece bir adli soruşturma olmaktan çıkıp siyasi bir mücadeleye dönüştü. Peki bu süreç nasıl devam edecek? İmamoğlu'nun yargı süreci ilerledikçe siyasi dengeler nasıl etkilenecek? Olası bir mahkeme kararı, İstanbul'daki siyasi dengeleri nasıl değiştirir? Önümüzdeki günlerde yaşanacak gelişmeleri hep birlikte göreceğiz. Sizce bu olaylar hukuki mi yoksa tamamen siyasi bir hesaplaşma mı? Görüşlerinizi yorumlara yazın, tartışalım.